Ama işte mevzu bu. Scam çıkar mı? Çıkar. <laughs> Niye çıkmasın yani? Artmayan şey düşer. Üçgen yapmış, kararsız üçgen. Zaten zinciri de çok pahalı bunun ya. Bir transfer yapacaksın altmış yetmiş dolar para istiyorlar. Bazen üç yüz dört yüz dolara çıkıyor. Bak bu iş bir olmamış bu derler. Sıfırlatırlar. Binance zinciri varmış ya. Binance zincirine geçelim. Fiyatı da artıyormuş bunun. Ucuzmuş da. Ether'i bitirir. Binance zincirine gelir. Binance'le hacklerler. Kripto biter. Bu olacak olan o. elli kere eklenmiş bu. Kripto, Bitcoin daha bir kere bile eklenmedi. on iki on üç yıldır Bitcoin var. Ethereum daha bir kere bile hacklenmedi. Smart contract hacklenmelerini saymıyorsun. O olur zaten. O kafayla bakarsan Bitcoin'de hacklenen bir dünya cüzdan var. Olay o değil. Zincir bir kere bile hacklenmedi. Ama bunun zincirinden ne boklar dönüyor kimse bilmiyor. Fee'si ucuzmuş. Ayarlayabiliyor çünkü kendisi oradan bir tuşa basıp. Böyle zincir mi olurmuş? Şöyle merkeziyetsizlik mi olurmuş? Ha bunu batırırlar Ethereum'u. Zinciri çok pahalıymış zaten bunun falan filan diye. elli milyon dolar transfer ediyorsun. Eşşoğlu eşek bir yüz dolar fee de öde yani bir zahmet. Ne pahalısı? beş dolar transfer etmek için de Ethereum zincirini de kullanma bir zahmet. Git Waves kullan. Başka elli bin tane zincir var, onları kullan. Tron kullan. Tron da bedava işte. Ne illa Ethereum zincirini kullanmak istiyorsun? Onu kullanacak adamlar başka. İlla ben Ferrari'ye bineceğim diye tutturmanın alemi yok yani. Ferrari adamı değilsin sen kardeşim. Murat'a bineceksin sen. Senin cürümün o kadar. bin dolar para yatırmışsın, Ethereum zincirinden göndermeye çalışıyorsun. Tron zincirinden gönder. elli bin tane zincir var. Ucuzdan gönder. Ethereum'u gönderen gönderiyor zaten. üç kuruşluk paranla kime hava atıyorsun? Normal halk için konuşuyorum. Ha bu gerizekalının kafasına oyup savunmaya çalışıyorlar ya. Ethereum zinciri pahalı. Ethereum zinciri sana bana pahalı. Normal Ethereum balinalarına pahalı değil. on milyon dolar para gönderen adam, bir milyon dolar para gönderen adam elli dolar yüz dolar fee'sini verir kardeş. Koymaz o herif elli dolar yüz dolar. Ama sen hali hazırda yüz dolar göndermeye çalışıyorsun. E sana koyacak tabii ki o. Uçakla gitmeye çalışıyorsun sen çünkü. Sen arabaya bile binmem şey hata. Sen uçakla gideceğim ben diyorsun. Öyle olmuyor kardeş. Seni Waves'e alalım. Waves de ucuz. Seni Tron alalım. Sen Tron'un adamısın. Ethereum'un adamı değilsin. O yüzden sen U S D T kullanma. Git U S D N kullan. İlla U S D T kullanmak zorunda değilsin. Ama o kafayla, ha bu geri zekalı kafayla, keltoş olmuş bu da. Ha bunu scam çıkartırlar. Bu çok pahalıymış ya zaten kimse kullanmıyor derler. Bu gider. Yerine Binance zincirini kullanırlar. Binance zinciri de hacklenir. Ondan sonra bir de Binance hacklenir. Bitti gitti. Mis gibi iş. Ya bunu deyince de e, tavuk gelen yerden kaz kesilir mi? Kaz gelen yerden tavuk esirgenir mi? Falan filan diyecekler. <laughs> O öyle olmuyor iş. Çiftlik Bank niye kapattı gitti? Bir yere kapatman gerekiyor. Çünkü bir, bir noktadan sonra ortada tavuk da kalmıyor. Kesecek kaz da kalmıyor. Bir yerden sonra pisliklerin açığa çıkıyor. Afşin'in Simdak'ı piç etmesi gibi işte. O zaman hani ben de ona uğraşıyorum zaten. Kapatacaksa, batacaksak hepimiz batalım, öleceksek bir gün ölelim ya. Yeter bu çile yani. Afşin'in Simdak'ı şey etmesi. O kadar para gönderdi kardeşim sana. İko'da sen gidip orada kek yapıyorsun. Dalga mı geçiyorsun sen bizde dedi. İndirdi kaldırdı, indirdi kaldırdı botla Coin'i piç etti bıraktı projeyi. Ondan sonra küfür yiyen ben oluyorum gelip Telegram'da. Günlük mumumuza bakalım. Günlük kararsız. Geleceğim ben diyor. Yani yarın artması lazım. Başka çaresi yok. Ya yoksa komple yamuluyor yani. Onu demeye çalışıyorum yayının başından beri. Boşuna uğraşıyorum. Seni beni atmaya çalışıyor marketten işte. Ne yapacağım, bunu yüz dolara mı getireceksin geri? E getir o zaman, ne diyeyim de. Yani bunu yüz dolara mı çakacaksın? Yani çak. <laughs> Ne yapacağım? Bunu da o zaman beş dolar. Burada duramıyor. Bu nereye gelecek? Şuraya gelecek. Şu bölgeye. Şuradan çakacaksın. E çak o zaman da ne yapalım yani? Ona yapacak bir şey yok ki. Çakabiliyorsan çak yani. Bütün mumlar gördüğünüz gibi e, düşmeyeceğim ben. Aman öldürmeyin benim mumu. <laughs> Mezar taşı mumu zaten bu şu an. Yani bu bile deli gibi alıcı olduğunu gösteriyor ama durmuyor abi adamlar rahat. Düşemiyor işte. Düşmeye kalktığında deli gibi alıcı var. Deli gibi destek var. Ama olmayan coin'le zorla indirmeye çalışıyorlar. Long, yani longlar short'a dönüyor videosunu izleyin. Oradaki longlar short'a dönüyorsa burada borsalar short olacak işte o. Çünkü şu, burada short açan borsalar. Yani olmayan coin'i satanlar borsalar. Borsalar batacak dediğim o. Bu kafayla giderse batacak bunlar. Bunu alan adam yani yoktan satıyor ya bunu. Atıyorum altı bin dolara gelirse iki seçenek kalacak herife. Ya satacak, dolarını isteyecek ya da diyecek ki bu yüz bin dolara gidiyor. Bitcoin gitti ya. Bu da yüz bin dolara gidiyor. Ben bunu çekeyim diyecek borsadan. E çekebilecek mi? Var mı o coin? Nav'dan göstermiştim size onu. Nav coin'den. Şurada. Yani hype'lamak mı bilme için de demiyorum yani. Mantığı anlatmaya çalışıyorum. Olacağından değil. Olursa. Olursa nasıl batacaklar onu anlatmaya çalışıyorum. Ha bu kodumun coin'e bakın ne gösteriyor. Bak sonu yok sonu yok. Nav lan bu. Olursa böyle bir şey olacak, tamam mı? iki bin beş yüz dolar falan gösteriyor. Şu an bin tane o coin'i olan adam bu eskaza kırk beş dolar, elli dolar, yüz dolar falan olursa Olursa bakın. Ya olur demiyorum. Onu sorup duruyorsunuz bana kanaldan. Nav alalım mı tarzı sorular. Olur demiyorum. Nav olmayabilir, başka biri olabilir. Bu Ethereum'dan bahsediyorum işte. Ama en iyi örneği şu, şu anda bu. Yanlış anlamayın bunu. Bastek bağırdı falan da filan değil. Mantığı anlatmaya çalışıyorum. Herhangi bir, bir şey alın demiyorum burada. Alırsın batarsın, ondan sonra gelip bana küfür etmeyin. Eskaza. Ha bu kodumun nav'ı şu kadar olsa. Eskaza sen de buradan almış olsan. sıfır iki dolardan. Bu da yüz dolar olsa, iki yüz dolar olsa, beş yüz dolar olsa. Nav P O S coin'i cüzdanda tuttukça para veriyor sana. Blok başına iki tane veriyor. Bu kodum coin'i beş yüz dolar olsa market fiyatı, sende de bin tane olsa günde iki coin gelecek sana. Günde iki bin dolar gelecek. Sen de o noktada diyeceksin ki ulan ben bunu beş yüz binden zaten satamıyorum. beş yüz dolardan. Satmaya kalktığımda hacim yok. iki yüz doları kendi ben düşürmüş oluyorum. Satamıyorum bunu. O zaman ne yapayım ben bunu? Cüzdana çekeyim. Bu artıyor zaten. E, öküz gibi de kârdayım. Satıp ne yapacağım ben beş yüz beş yüz dolardan bin tane navı beş milyon doları nereme sokacağım? Bankaya çeksem vergi derdi olacak, bilmem ne derdi olacak. O yüzden ben bunları cüzdana çekeyim kardeş. Günde iki bin, iki tane, üç tane nav coin gelsin. Tanesi beş yüz dolar zaten. iki tane coin gelse günde bin dolar para gelmiş oluyor. Ne uğraşacağım bunu satmakla? Dursun işte, günde bin dolar, bin dolar, ayda otuz bin dolar para ediyor. İstediğimi yaparım ben ayda otuz bin dolarla kafasına gireceksin ve cüzdan şeyden Borsalardan bu coinleri çekmek zorunda kalacaksın. Çoğu insan onu yapacak. Post coinlerde özellikle. Ethereum'da post oluyor arkadaşlar. Çoğu insan onu yapacağı için borsalarda coin olmayacak. O coin daha da artacak. O milletin çekmek istediği coinleri bulabilmek için. O kadar para var mı şeylerde, borsalarda? Yok. E ne yapacaklar? Siktir olup gidecekler işte. Kaçacaklar. O yüzden diyorum ben borsalara çok güvenmeyin diye. Eskala bu N A V A T'yi kırıp elli dolar olursa görürüm ben ne oluyor. beş dolar bunun A T'si. Delist ediyorlar mı etmiyorlar mı görürüz yani. Ethereum'da posa geçiyor. Ethereum cüzdanlarını daha önce göstermiştim zaten. Kimse satmıyor. Satıp ne yapacak Allah aşkına on bin tane Ethereum'u? Ne alacak herif? Yayının başında dedim on bin tane Bitcoin'im var, satıp ne yapacaksın onu? yüz tanesini satarsın yeter sana zaten altı yıl boyunca. Fiyatı arttıracaklar. Yani o şekilde değer değişimi olacak. O şekil şey olacak o. Arttıracaksın fiyatı kardeşim. O adam öyle satacak. Toptan satış falan yok. Toptan satış ne? Bu, bu, bu iletişime geçeceksin. Satarsa satar, satmazsa da adamları da zorlamanın alemi yok. Ben bunu düşürürüm diye. Düşürürsen düşür diyor çünkü herifler. Hiçbirinin umurunda değil. Herif yüz dolardan almış Bitcoin'i. Sen geri zekalı olduğun için, sen aptal olduğun için MicroStrategy otuz bin dolardan almışsın. O da senin salaklığın güzel kardeşim. Senin kafasızlığın, yapacak bir şeyim yok ona benim diyor herif. Ben yüz dolar derken gittim diyor. yüz bin dolara bastım buna diyor. Aldım bin tane coin diyor. bin tane Bitcoin. Sen de bassaydın, sen de alsaydın. Bak şimdi sen bin tane Bitcoin almak için bir milyar dolar basıyorsun. E, geri zekalıysan benim yapacak bir şeyim yok kardeşim diyor. Satmıyorum. Bitcoin balinaları böyle diyor arkadaşlar. Ethereum balinaları başından beri öyle diyor zaten. Biz bunları satmayacağız. Cüzdanlarını göstermiştim size. İlk on bin cüzdanında on bin tane şey var. İlk bin cüzdanım, ilk on bin cüzdanında mı ne? Ama C Z ve tayfası ne yapıyor? O godomanlara durmak için işte coin aldırmak için dumplanmış gibi, yani millet satıyormuş gibi gösteriyor. Düzenli satan madenciler var sadece. Bir de traderlar. Onun dışında asıl hani Ethereum'a I C O'dan girmiş adam ya da Ethereum'u üç dolardan, dört dolardan, beş dolardan toplayıp yüz dolarda satmamış olan adam, o adam satmaz bir daha. İmkanı yok herifin sat. Gerek yok satmasına çünkü satıp ne yapacak? Her şeyi alabiliyor ki adam artık. Düşünsenize elinde, elinde bin dolar, hani yüz dolardan aldığın iki bin üç bin tane Bitcoin olduğunu. iki bin üç bin Bitcoin şu an bir milyar dolar yapıyor işte. Ne alacağım bir milyar dolardan? Sattın diyelim. Ne alacaksın bir milyar dolarla? Ülkemiz adına alacaksın. O yüzden satmaz kimse onu. on tane beş tane on tane beş tane satar. O da şeyini hani yıllık ihtiyacını karşılamak için. Ama borsalara sorsan e, satıyor insanlar ya. Dediğim gibi satanlar madenciler sadece. Madenciler de on, aylık ihtiyaçlarını karşılamak için zaten fiyata bakmadan satıyor. Herif üretiyor zaten. Altın madencileri satmıyor mu? Onlar demiyor ya hani altın düşecekmiş de artacakmış da falan filan. Aa, altına dört bin dolar olacakmış ben dur satmayayım diyor mu herif? Demiyor. O başka bir şey. Orada bir şey üretiyorsun sen. O ürettiğini o anki fiyattan satarsın. Yapacak bir şey yok ona. Çünkü o bir, bir dahaki ay üretime devam edebilmen için senin masraflarını da karşılayabiliyor olman gerekiyor. Ben Bitcoin madencisiyim. İşte bu ay sıfır nokta beş B T C çıkardım. Bitcoin'de beş milyon dolar olacakmış. Ben bunu satmayayım diyemezsin. Çünkü dersen holda geçersen elektrik faturanı ödemezsin. Elektriğini keserler. Bitcoin üretemezsin bu sefer. O yüzden o madencilikten çıkarttığın Bitcoin'i fiyata bakmadan şakır şakır satacaksın kardeş.